Kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Eylül Kumaş'ın sevgili takipçileri. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, şimdi size harika bir pamuklu Belmondo Viskon kumaşımız var. Onun tanıtımını yapmak istiyorum. Etli bir dokuda yüzde yüz pamuklu ve tiril tiril dökümlü, e, cap canlı renk tonlarında yine muhteşem bir kumaş. Belmondo Viskonlar pamuklu viskon empirme kumaşların e, biraz daha böyle dokusu kalın olan e, dökümlü yumuşacık harika kumaş türleridir. E, dilerseniz ilkbaharda, sonbaharda ve yaz aylarında da kullanılabilir. E, fakat pamuklu viskon empirme ince olanları yaz aylarında daha rahatlıkla kullanabilirsiniz ama bunları yine dediğim gibi ilkbaharda, sonbaharda ve yaz aylarında kullanabilirsiniz ve bu kumaşlardan birbirinden şık ve güzel ürünler çalışabilirsiniz. E, yaz aylarında en çok kullanılan kumaş türlerinden biridir. E, viskon empirme kumaşlar. Yine bu kumaşımız da harika bir dokuda, desende ve renk tonunda. E, pamuklu viskon empirme kumaşlardan ne olur diye düşünürseniz eğer yine birbirinden şık ve güzel e, gömlek çalışmaları yapılabilir. Elbise çalışmaları, etek çalışmaları, ceket çalışmaları, kimono çalışmaları yapılabilir. Yine giyim tarzınıza göre tabii ki de farklı ürünler çalışabilirsiniz. Şık ve güzel e, şalvarlar dikilebilir. E, tabii ki bundan e, yine ikili takımlar çalışabilirsiniz. E, tulum tarzı ürünler de muhteşem olur. Tek parça ya da iki parça halinde e, harika tulum çalışmaları yapabilirsiniz. Hem ter emen bir özelliğe sahip hem de hava alan bir özelliğe sahiptir.
Var mı yukarıda adamlar? Aşağıda yoksa yukarı.
Renk tonu gerçekten mükemmel. Kanalıma abone olmayı, e, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.